Alanında yüzlerce ödüle sahip sevgili Nebil Özgentürk konuşmaları için davet etmek istiyorum.
Onur duyuyorum böyle bir günde e, bir kütüphane açılışında olmaktan, sevgili başkanın ev sahipliğinde. Ömrümüzün en acı günlerinden birini yaşadığımız bu günde bence ömürlerimizin en güzel abilerinden Zülfü Livaneli adına açılan bir kütüphanenin açılışında olmak olağanüstü bir gün. Çünkü her şeyin başı, gerçekten öyle. Her şeyin başı kitaptan geçer. Her şeyin başı okumaktan geçer. Şiddete karşı, teröre karşı, hayata, hayatın acılarına karşı en büyük silah kitaptır. Ve Livaneli hayatının belgeselini yaptığımız için bugünlerde beşinci ayrı belgeselini yaptığımız için çok iyi tanıdığım benim çok değerli abim, ustam e, Zülfü abimin, düşünsenize daha on beş on altı yaşındayken e, ders çalışsın diye, babasının e, ders çalışsın diye ışıkları kapattın mı oğlum diye e, bir anlamda tavsiye edip çaktırmadan Zülfü abinin kapattım baba deyip ama yatağın altında mum ışığında kitap okuyan bir insanın adına açılan bir kütüphaneyi açacağız bugün. on beş yaşında binlerce kitap yolculuğu başladı hayatında Zülfü Livaneli'nin. Sonra bir gün bir büyük başka bir roman kahramanı, roman yazarı, büyük bir büyük bir usta Hemingway'in izini sürmek için evinden uzaklaştı, çok uzak yerlere gitti. Hemingway'in izini sürdü ve İstanbul'da bir kıyıda böyle bir uzak günler geçirdi. Yani öylesine değerli bir yazı insanıyla iç içeyiz ki bugün hepimiz gurur duymalıyız. Hani Çetin abinin bir sözü vardır. Yazıyı hak eden, yazıya layık insanlar vardır bu ülkede. Zülfü Livaneli bence başlarda geliyor, yaşayan büyük ustalardan biri olarak. Gerçekten yazıya layık, hayata layık ve böylesi, böylesi acı günlerde, şehitlerimizin olduğu günlerde barışa uzanan büyük yolculuklar yapmış, romanlar yazan, barışa uzanan büyük besteler yapmış olan, barışa uzanan büyük düşünce sözleri üreten bir insanla olmanın gururunu yaşamalıyız hep birlikte. O yüzden sahiden sevgili başkana çok teşekkür ediyoruz. Tuğrul Keskin kardeşim de hemen arada, onun da e, katkısının olduğunu çok iyi biliyorum. Benim şair kardeşim, otuz yıllık arkadaşım. Bayraklı halkı Livaneli Kütüphanesi'yle gurur duyacaktır. Zülfü Livaneli adı çok yerde yaşayacaktır. Çok sevdiği Homeros'un kentinde daha çok yaşayacaktır. Sen çok yaşa Zülfü Livaneli. Sen çok yaşa Zülfü abi.
Kıymetli konuşmalarınız için teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Zülfü abiyle ilgili çok güzel bir anekdot, şaka her zaman vardır. Serhan Asker için ne dedi biliyor musunuz dün akşam? Çok ender bir şeydir yani, zekice bir söz etti. Barışçı asker, Serhan Asker. Burada mı? <laughs> Nerede Serhan Asker? Ya lütfen Serhan, gelir misin? <laughs> Burada aramızda Serhan Asker'e de bir alkış yapalım. Çok özür dilerim. Korsan miting yapmış gibi oldum. Ama dün akşam Serhan için o kadar güzel söz bıraktı ki hayata. <laughs> Barışçı asker, Serhan Asker.
Asker ama nasıl asker?
Asker ama nasıl asker? Kültür askeri, kitap askeri ve Zülfü Livaneli'nin de askeri. Mustafa Kemal'in askeri olduğu kadar. Serhan'cığım burada mısın? Burada zaten, burada demin beraberdik. Onun da bir çift laf etmesini çok isteriz gerçekten. Müsaade edersen. Geldi mi? Tamam. Gel.
Evet, Serhan Bey aramızda. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Arkada kaldım <laughs> dedim gelmeyin ben. Zülfü Livaneli var burada. Yanımda konuşmak, cümle kurmak e, kolay değil.
Gelecek, o da gelecek.
E, öncelikle merhaba sevgili İzmirliler, Bayraklılar. İzmir'in kalbi Bayraklı yazıyor orada. Güzel bir slogan. E, tabii Livaneli'nin olduğu yerde biz gibi, bizim konuşmamız e, ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü Zülfü programla, görkemli hatıralarda anlatırken hep böyle tüylerim diken diken olur. Bir Livaneli geliyor. Bu ülkeye değil dünyaya. Yani bir dünya insanı bu ülkeyle e, özdeşleşen, gittiğiniz zaman dünyada da tanınan önemli bir isimdir e, Zülfü Livaneli. E, bize çok katkısı var. Hepinize, burada çocuklarınıza yılbaşı gecesi programı çektik biz. Jara diye Ovacık'ta e, doğan ve Kadıköy'de yaşayan bir e, kızımız geldi. Programa Livaneli'nin kitabıyla geldi. Ee, Serhan abi dedi, sen bana mutlaka son okuduğun kitabı sorarsın dedi. Ben Zülfü Livaneli'nin bu kitabını okudum dedi ve bu kitabı okuduktan sonra benim hayal dünyam daha da değişti. Onun için Zülfü Livaneli on iki yaşındayken bir kız çocuğunun dünyasının evrilmesine neden olmuştur diye yayında da bunları söyledi. Çok da hoşuma gitti. Ee, çocuklardan işte en büyük e, seksen yaşındaki yaşayan e, vatandaşlara kadar hepsinin dünyasına dokunmuştur. Ve de şu çok önemlidir. Bence bir insan yaşarken e, kıymeti bilinmeli. E, Livaneli Allah uzun ömürler versin. Zaten Fitzgerald sanki o Benjamin Button'ı e, Livaneli için yazmış. Seneler ilerledikçe biz Livaneli'nin seneleri ilerliyor ama hep geriye gidiyor. İşte orada görüyorsunuz. Baksanıza o fit haliyle karşımızda. Ee, Allah uzun ömürler versin. Ee, yaşarken kıymetini verme, Kıymetinin bilinmesi, Bayraklı Belediye Başkanı'na, Serdar Başkan'a e, bence çok teşekkür ediyorum. O isimler, işte bugün Livaneli söyledik, Müjdat Gezen, Metin Akpınar, e, Genco Erkal, Rutkay Azizler bir kere geliyor. Onlar çoğu bir alanda kendilerini gösterdiler. Sinema ve tiyatro, ama Zülfü abi her yerde, gazetecilikte, siyasette de çok iyi bir yerdeydi aslında. Kendisi sevmedi, bıraktı, siyasetle hiç uzlaşamadı ama edebiyatla, sözcüklerle, kelimelerle, öykülerle, yaşam öyküleri, dün akşam o kadar güzel projeler anlattı ki, yani İttihat ve Terakki ile <laughs> Bolşevik devriminin e, nasıl yıkıldığını, finans bir kitap geliyor. Ben de onu çok merakla bekliyorum. Onun için e,